Ben bıktım. Neymiş benim sevmesi ya.
Oh be, Kar Vadisi'ni de hallettim. Şimdi gitsem çöle iyi olacak. Koş koş.
Alayım ben aldım. Derken. Çık önümden. Zaten sinirli.
Yuh, hiç gelmez ayı köylü. Şaka gibi.
Ya koş ya. Zaten deney odasında bu.
Ama o çöle gelmez ki. İstek geliyor. Of ya, yeter.
Ya oğlum ya. Git şuraya.
Ne oluyor lan? Neyse bugün zaten işim yok.
Şöyle güçleneyim bari. Hop mu? Hop alayım kendimi.
Biraz gidip çalışmam gerek.
Ay. Şöyle alayım eşyalarımı da.
Şöyle şöyle.
Hazırlayayım.
Vur vur vur.
Ses ne?
Vur. Vur vur.
Ha, doğru. Saçmalama.
Vur vur.
Ben konuşayım ya zaten sinir. Kaçmalı pusu. Benim. Benim ben.
Şöyle şunları da kırayım.
Ne oldu? Şunları mı kırmaya çalışıyorsun?
Evet, sen ya, niye geldin?
Canım sıkıldı.
Yerde ya bu. Görmüyor musun? Ben yıktım. Neyse ben gidiyorum.
Nereye?
Biraz yürüyüşe çıkacağım. Yürüyüş benim için çok iyi.
Tamam. O zaman ben de
Bir terslik var ya.
nereye gitsem ya? Zaten bir yere git. Ne oldu?
Nereye gideceksin?
Ben de bilmiyorum ya.
Ya ben de bilmiyorum. Partiye mi gitsek mi şuradaki?
Ya sus ya.
Neyse ben parti alanına gidiyorum.
Zaten seninle hiçbir şey olmaz. Bin de şarkı.
Biraz şarkı dinlesem iyi olacak.
Ya of ya. Git şu deli odasına.
Ya direkt deney odası mı dedi biri bana?
Deli odası daha eğlenceli.
Ya benim kulağım sağır değil.
Asla bilmiyorum öyle olduğunu.
O ne lan? Bir şey gördüm. Mor. O kadar da göremedim ama. Nereye gitti? Abim nereye gitti be?
Heh, ben
Neyse Kar Vadisi'nde bakayım ayılar ne yapıyormuş.
en son buraya böyle notu ben yazdım ya.
O ses ne? Ay ben bu mağaranın havuzunu çok seviyorum.
Ne oldu sadece işe yarıyor biliyorum. Ama ayıların üzerinde değil.
Bu mağaranın havuzunda içine daldığımda çok iyi hissediyorum kendimi.
Birazını kardeşim koyuyor. Bu kadar okumak istedim. Şöyle şunu da alayım eşyalarını.
Şuradan şöyle.
Hop al bakalım hop al.
O ne?
Ay.
Ya bu ne? Suyun içine dalayım derken bu ne alaka? Bunu kim kazdı böyle?
Neyse girmeyeyim ben. Belki kötü şeyler olur. Girsem mi? Gireceğim ya. Girmek zorundayım ben. Akıllıyım de. Bu ne? Anneciğim, bu sen kimsin? Bura neresi?
Anladım ya, son anda kaçtım.
Not. Mor bal tarifi işe yarıyor gibi görünüyor.
Yeni bir yer daha yapmam lazım ya.
Ama ayılar üzerinde değil.
Buldu.
Birazını kardeşim uyarken verdi. Ne diyor bu? Uyandığında hala huzurluydu ama görünüşe göre bazı şeyleri hatırlamakta zorlanıyor.
Sosyeteler bana kadar geliyor.
Daha fazla test gerekli. Estağfurullah.
Ya of ya. Yeter. Beni kurulsa götüreyim de aklı başına gelsin.
Mor bal üzerinde tekrarlanan deneyler kürkümün savaşıyla mor...
Yeter.
Ya ben bıktım buradan. Çıkışı bulmalıyım. O ses de ne? Ah neyse, benim öyle seslerle işim yok.
Geliyor geliyor. Koş koş.
Normalde abim gelir buraya. Aa, çıkışın orası ama abim için burada durmalıyım.
Ben bir şey yapmam lazım. Çok kötü. Kötü kötü.
<sighs> İlla bunu mu kullanacağım? Abimi bulmak zorundayım. Uuu, yakınım. Ay. Niye gözümü kapattım ben? Aa, ne oluyor? Bugün biraz mola için. O ne? O ne? O ne? O ne? En son bir not okuyordum. Oraya bir daha gireceğim ben. Bir bakalım. Şöyle. Tamam. Şu notu okumaya devam edelim.
Of ya.
Mor bal üzerinde tekrarlanan deneyler kürkümün savaşıyla mora dönüşmesine neden oluyor.
Ya yeni bir yer yapmam bulurdu az kalsın. Buldu bulacak.
Ayılar hiç bir şeyden şüphelenmesin diye yakında ayı köyünden ayrılacağım.
Yakında kim alabilirim bilmiyorum.
Bunu kim yazdı? Ve en son burada bir yumurta vardı. Kırmızı. Neyse ben şuraya yedek bırakayım. Kaybetmiş.
Ya buldu işte, biliyordum ya, buldu. Neyse ne sıkıntı ediyorum, ben de gideyim ben.
Hop. Şuna.
Of, biraz satıcıyla bir selamlaşayım. Günaydın satıcı, seni görmek çok iyi.
Hop
Nasılsın? Çok iyiyim Berim. Peki.
Onu parkura götürsem çocuğum olur.
Neyse, hiç gelen var mı bu arada?
Onu yapacağım.
Evet, bazen geliyorlar.
Hayır.
Neyse.
Olmaz. Bir daha deneyeceğim.
Neyse. Aa, yine mi? Neyse, yemek için çok vaktim var.
Bir şey.
Evet. Abi seni gördüm. Ne yapıyorsun? Bir şeyler karıştırdığını %100 biliyorum.
Gerçekten çok hızlı. <laughs> Çok hızlı koşabiliyor ya benim. Of. Şimdi tekrar şey yapacağım.
Ne yapıyorsun? Kovan'da ayrıca benim de işim var.
Git buradan.
Ve senin deney odanı öğrendim mor bal vardı.
Yoktu yalancı. Yürü git.
Yakında Ayı Köyü'nden diyorsun ki yakından Ayı Köyü'nden ayrılacak mısın?
Git. Evet ayrılacağım. Sana ne? İstediğimi yaparım. Anlamıyorsun işte. Geleceğim. Sana sormuyorum.
Ya ama gitmesen de olur. Ben ayıları...
Hayır geleceğim.
Ya ama yeter.
Bak sinirimi bozma benim. Geleceğim.
Gidemezsin. Ben izin vermiyorum.
Yeter. Gel buraya.
Şaka yaptım. Sadece bir şakaydı.
Şaka yapmadım.
Şaka yaptım. Girdim suya. Beni şimdi nasıl vuracaksın?
Suya girebilirim. Etkim yok artık. Yeni iksir içtim. Ama oradan çıkması 5 saniye sonra öleceksin.
Hadi vur. Vur da görelim.
5 saniye sonra öleceksin.
Ağzımı tutuyorum, gördün mü? Midem bulanıyor. Anne.
Oy. Gel buraya.
Geliyor, geliyor, geliyor. Aa. Hayır, yere düştüm, olamaz. Aa.
Yeter artık. Seni götürürüm.
Yok canım, daha neler.
Bitti bitti bitti.
Beni bırakır mısın?
Başla.
Bırak beni. Alt tarafı beni iteceksin.
Gel şimdi gir. Şimdi gir. Şimdi gir. Gir gir.
Ne yaptığını sanıyorsun?
Evet, ben o adama hoş geldin.
Arkandaki yumurtayı görüyor musun? En son kırmızıydı ve ben koydum onu.
Al bakalım. Bunu iç ve mor bağlanacaksın.
<coughs> Bunu hayatta bile içmem.
O zaman bunu yiyeceksin.
Da tamam be, içiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Fena değilmiş.
Çok kötü tadı değil mi? Çok, ay pardon, çok güzel tadı değil mi?
Evet, sayılır. Bu notların ikisini de okudum.
O.
Biri sana mor bal vermiş.
Evet.
Kimi verdiği %100 belli.
Kimmiş o?
Bilemedim.
Sus.
Ya niye kötü kelime kullanıyorsun? Düzgün konuş.
Şöyle mor ballayayım birazcık daha etrafa. Oh zaten mor.
Ve sana yüzlerce para veririm ha.
Şimdi seni bayıltacağım.
Hayır. Yapma bunu.
Heh, şöyle yapsın işte gününü ya. Of. Ne yapsam da. Zaten şu an uyudu. Bir dışarı çıkayım ya. 2 saat sonra, 2 saat sonra zombiye dönüşecek zaten.
Oh. Of. Onu kandırdım sanki bir şekilde.
Aha duydum. Kontrol edebiliyorum çünkü bunu. Hayırdır kardeş? Duymuyor musun seni hiç? Evet, hiçbir zaman duymuyorum. Şimdi bayılacaksın.
Hayır, yapma bunu.
İyi uykular.
Hayır.
İşte böyle.
Ben bir zombiyim.
Evet, zombisin.
Ne istersiniz?
Gel benimle.
Arkamdaki şey çok çirkin.
Evet. Aynen öyle. Gel bakalım.
Zombi takip ediyor.
Gel. Suya etki var. Buna dikkat etmelisin. Ama beni niye?
Kontrol edildi.
Gel gel gel.
Yavaş yürümenizi isteniyor.
Çekilsene.
Önüne baksana Isaac. Sen de ne bakıyorsun?
Gel gel.
Nereye gidiyoruz?
Zıplayabilir misin?
Zıplayabilirim. Ne isterseniz odur.
Şimdi sana güç testi yapacağım ve buradan gideceğim, senin zırhını alacağım.
Tamamdır.
Hatta şimdi alacağım, dur. Hop, ver bakalım şu zırhını bana. Ay. Size bana yalan atıyorsun. Görüşürüz, ben gidiyorum.
Hayır, gitmeyin lütfen.
Tahtalayacağım şimdi, görürsün sen.
Hayır, lütfen. Bu arkamdaki ezik şeyi çıkartacağım.
Haydi görüşürüz. Ben gidiyorum artık abi. Oh.
Zombi yürümeye devam ediyor. Kovan gidiliyor. Etraf geziliyor.
Tamam.
Moraya gidildi. Oh be, sonunda iyileştim. Gidip şimdi bu kovandan intikamımı almam gerek. Tabii abim nereye gittiyse kesinlikle kovanda işleri var. Bu uyku etkisi ne kadar da ağırmış ya. Şöyle zıplayacağız. Umarım çok büyük bir yer değildir. Umarım. Şimdi gitsem iyi olacak. En son beni zombi sevdi. Şaka gibi. Bu ne? Kocaman. Hızlı bir şekilde yapmam gerek bunları. Ah. Burada dursam iyi olacak. Şimdi yürümeye devam edebilirim. Acelem var. Acele etmezsem buranın intikamını alamam. Acele etmiyorum. Ben akıllıyımdır. Bunu yapmak zorundayım. Az kaldı. %100 eminim. Çünkü hızlıyım. Kaç gündür çalışıyorum. Bu çok iyi olacak benim için. Derken burası ne türde bir yer? Her yer mor bal. Ciddi misin sen? Şuradan şöyle taktik kullanayım. Şöyle çıkalım. Buradan böyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Buna vurmadan şöyle şimdi yapacağız. Bunları böyle. Evet. <clears throat> Şimdi şuradan devam edelim.
Uuu, şu arı da kimmiş, bir konuşsam mı? Konuşayım ya.
Aylar berbattır ama belki senden faydalanabilirim. Arıcılık yapıyorum.
Demek ki arıcılık yapıyorsun. Bütün görevleri yaptığım için hepsi açık mı bana göre?
Tabii ki de açık.
Teşekkürler. Hadi görüşürüz, görüşürüz.
İsterseniz alabilirsiniz.
Gerek yok.
Peki siz bilirsiniz.
Ay, boşuna canım gitti. Göbek saldırısı yaparak buraya çıkmalıyım. Umarım burada bir yol vardır. O tırtıl da ne? Neyse, onunla bir şey yapmama gerek yok. Burada yol var. Ya da bir yol eksik. Ama bunu yapacağım %100 eminim. Hadi yapabilirim. Yapabilirim. Son bir kez denemeliyim. Ay dur. Olmadı bu. Belki faydası olurdu ama olmadı ya. Şu arıya sorsam mı? Buradan nasıl çıkacağım diye. Galiba tırtıla vurmam gerek. Oo, kocaman tırtıl ama. Şika, senin bir fikrin var mı buradan geçmek için? Tırtıla mı vuracağız?
Evet öyle.
Tamam. Hemen halledelim.
Belki Moy abin gizli tırtılı yendikten sonra gizli bir geçit yapmış olabilir.
Haklısın Şika, bu çok doğrudur. Hallettim. Bakalım bir yol açılacak mı? Biliyordum Şika böyle olacağını.
Tabii ki de her zaman gizemli şeyler olur.
Hazine gibi düşünsene Şika.
<laughs> Bana sokma işte o şeyler.
Neyse, en son abimle kavga etmiştim. Sonra gördüm.
Evet yani konuşasım gelmedi ki yani.
Konuşsaydın seni de mor ballardı ha.
Aynen öyle.
Paraları takip etmek daha mantıklı diye biliyorum. Aa! Şika ne oldu, gördün mü?
Paraları takip edebilirsin ama o makinelere dikkat et. Çünkü canını yakabilirler.
Doğru Şika, hadi şuradan.
Paralar buradan devam ediyor. Buraya gitmeliyiz.
Tamam. Şika. Kuan çok renk. Eskiden Kuan normal miydi? Böyle sarı. Şika?
Efendim.
Yok.
Selamünaleyküm ezik.
Ya ben ezik miyim ya? Sus bir.
Tamam ya, gel seninle bir konuşalım. Ben de seni bekliyorum zaten Berin. Tekrar karşılaşmak için ne kadar güzel bir yer.
Oyunu sırf çabalarını yok etmek için serbest bıraktım. Krallığı ayılar kontrol etseydi istediğimiz her şeye sahip olurduk. Bir zamanlar sahip olduğumuz güce geri kazanabilirdik. Ne yazık ki ayı dostlarım barışı tercih ediyor ve diğer hayvanlara eşit olarak yaşamak istiyor. Bu çok acınası, ne hırsızlık. Sen bile öz kardeşim bana ihanet ettin.
Yok canım, daha neler.
Kendi oldukça daha harika değil mi? Güçlerini Kraliçe Beatrice'e kontrol etmek ve arıları ele geçirmek için kullandım. Bu sihirli eserleri deneylerime devam ettim ve şimdi onu herkesten daha iyi anlıyorum. Artık ayılar zihinlerini kontrol edebiliyorum. Artık olduğuna göre isyanını bastırabilirim. Kımıldama, acımayacak muhtemelen.
Çok acıyacak, çok çok. Sen benim taktiklerimi gör. Aha. Hani vuracaktın?
Vay canına, çok yakında.
Haklısın Şika.
Güzel refleksler kardeşim. Görünüşe göre o lazerler sana dokunmayacağım. Ama belki Kraliçe Beatrice seni sakinleştirebilir.
Yok. Yok canım, daha neler. Şika, görüyor musun? Bunu yapmak zorundayım hızlıca. Çünkü burada ayı köyünü kurtarmak zorundayım. Ama yaptığım şey doğru değil, değil mi Şika?
Evet.
Ama yapmak zorundayız bunu.
Yapmak zorundasın tabii ki de.
Ayı köyünü kurtarmazsak ayılar gerçek. Bazı ayıları unuttum mu ben?
Yo, unutmadın, hepsini kurtardın.
Çok az kaldı Şika, dayanabiliriz. Ama orada gidiş yok ki. Ve bitti. Ay, son anda.
Yeter artık.
Ne yeter?
Artık kaçamazsın.
Kaçarım. Hayır, bırak beni.
Bırakmayacağım.
Şika hayır.
Üzgünüm. Hayır. Büyük bir sırt çantalı için ayarlanmış. Oh, hayır hayır. Çok yanlış gitti.
Şika ne oldu sana böyle?
Bilmiyorum ama seni korumak zorundayım.
Herhalde büyü bittikten sonra ölümüne kavuşacaksın.
Hayır, ne demek ya? Hayır.
Kötüleyeceğim, merak etme.
Buz değil hatırlıyor musun?
Hayır ya, o bir iş değil.
Ya. Neyse boş ver, bu konuları kapatalım biz. En iyisi önümüze odaklansak iyi olacak. Abim neler yapmış ya buralara.
Git buradan kötü ayı.
Ama normal arılar çok tatlıdır ya.
Biliyorum ama saldırganlar.
Sen ördek misin?
Hayır, ne alaka ya, ben civcivim.
Civciv mi?
Tamam Chica, gerçek benimle dövüşme zaman. Gel buraya.
Chica, bunu yapabilirsin değil mi?
Tabii ki de yapabilirim. Şimdi görürsünüz siz ikiniz de günü.
Hadi güç.
Alın bakalım bunu.
Hadi vur da görelim.
Şimdi görürsün. Ah.
Chica, iyi misin?
İyiyim. Ah, alın bu. Ah, ne yaptığını sanıyorsun Chica? Beni öldüremezsin. Git buradan. Git buradan.
Chica, onu bu değil atabilirsin.
Hayır.
Chica. Bunu sen derdin. Çünkü sen akıllısın.
Şimdi gününü görürsün sen.
Evet, gününü göreceksin abi. Bu senden bana intikamın olsun. Duydun mu beni?
Ne intikamı be? Aa, aa.
Chica, dikkatli ol.
Olamıyorum ki. Abin çok güçlü.
Bak geri atıyor. Acilen o canı al. Chica. Chica, bu sefer odaklanman gerek.
Odaklanmaya çalışacağım, merak etme. Kesinlikle öleceksiniz.
Ölmeyeceğiz.
Öleceksiniz.
Bunu ödeyeceksin abi.
Gel buraya.
Yapmayacağız bunu.
İkinizi de öldüreceğim.
Bunu asla yapamazsın. Sen kendini Yapma.
İkinizi de Hayır. Olmaz. Görüşürüz. Hayır. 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 Neden? Hayır. Ah.
Chica kovan patladı mı? Ben mi yanlış görüyorum? Böyle olmaz. Keşke onu öldürmeseydik. Of. Neyse, elimizi kraliçe arkamda ne arıyor?
Bir süper hikayesi de böyle bitiyor.